Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hikaye serisinin 3. bölümünü ana üçlünün sonuncusu olan Hillbilly ile <coughs> bitiriyoruz. Artık ana üçlü dışında diğer karakterleri de şey yapacağım. Eğer isteğiniz varsa yoruma yazın. Bundan sonra Trickster geliyor İsmail'in isteği üzerine. Eğer isteğiniz varsa Trickster'dan sonra da yapabilirim. Bunun içinde tabi lisanslar da geçerli. Ama lisanslı karakterin hikayesi uzun olmalı yani. Myers gibi değil. Onlarınkinin hepsini toplayıp bir videoda yapacağım zaten. O zaman çok sizi sıkmadan hemen geçeyim hikayeye. Acayip zengin olan Max ve Evelyn Thompson'ın oğlu Hillbilly. Bu arada bayağı zengin. Oyunun en zengin katiliyle isimsiz çocuk yani Hillbilly vahşi bir ailenin istenmeyen çocuğuydu. Korkunç bir şekilde şekli bozuldu ve toplumdan uzaklaştırıldı. Oğullarından o kadar utandılar ki onu bir odaya ördüler. Onu oraya yerleştirdiler ve duvardaki bir delikten beslediler. Çocuk kaçtığında vahşice ve korkunç bir şekilde intikamını aldı ve onu büyütmek yerine ona işkence eden anne ve babasını katletti. Max Thompson ve Evelyn Thompson'ı öldürdükten sonra serbest dolaşmasına izin verilen hayvanlara yönelik dengesiz şiddetini ortadan kaldırarak hayatını çiftlikte yaşamaya devam etti. Nihayet zincirlerinden kurtulduğunda mısır tarlalarında koştu, bulabildiği her şeyi kovaladı ve katletti. Max ve Evelyn Thompson'ın cesetlerini asla bulamadılar. Ama çiftliğin her yerinde işkence görmüş ve bağırsakları çıkarılmış hayvanlar buldular. Colwind Farm'a hızla yerleşildi ve arazi bölünerek satıldı. Çiftlik evinin hiçbir zaman alıcısı olmadı. Sebebi de belki de o sıcak yaz günlerinde duyabileceğimiz elektrikli testere sesi yüzünden. Bununla birlikte de ana üçlünün hikayesi bitti. Bir dahaki videoda Trickster olacak. İsteğiniz varsa söylemeyi unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.